M-Files doküman yönetim sisteminin bir diğer kullanışlı özelliği de dokümanları farklı bir doküman ile değiştirebilmektir. Bunun için sürükle bırak yöntemini kolaylıkla uygulayabiliriz. M-Files içerisinde seçtiğimiz bir dokümanı, örneğin test dokümanını sürükleyip test iki dokümanının üzerine bırakıyoruz. Dikkat etmemiz gereken nokta, bu işlemi gerçekleştirebilmek için hedef dokümanımızın değişiklik yapılabilecek durumda olmasıdır. Yani hedef dokümanı checkout yapmamız gerekir. Test dokümanımızı test iki dokümanının üzerine sürükleyip bıraktığımızda karşımıza bir uyarı yazısı gelecektir. Burada bize test iki dokümanının içeriğini değiştirmek isteyip istemediğimizi sorar. Evet dediğimizde artık test iki dokümanının içeriği test dokümanının içeriği ile aynı oldu. İstersek sistemimizdeki herhangi bir belgenin içeriğini M-Files içerisinde bulunan bir dokümanın içeriği ile de değiştirebiliriz. Bunun için seçtiğimiz belgeyi M-Files içerisindeki hedef dokümanın tam üzerine sürükleyip bırakmak yeterli olacaktır. Bu işlem için yine dikkat etmemiz gereken nokta, hedef dokümanımızın checkout yapılmış halde olmasıdır. Bir diğer yöntem ise içeriğini değiştirmek istediğimiz dokümana sağ tıklayıp checkout ettikten sonra dosya ile değiştir demektir. Sistemimizden içeriğini kullanacağımız belgemizi seçip aç butonuna bastığımızda M-Files içerisindeki dokümanın içeriği yeni belgenin içeriği ile değiştirilmiş olacaktır.